Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizden önceki nesillerin, kavimlerin bu sebeple helak edildiğini haber veriyor. İsrailoğullarından bir kimse bir kardeşini bir günah işlerken gördü buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onu ikaz etti. Sonra bir dahaki sefer adamın aynı günahı işlemekte olduğunu gördü. Bu sefer umursamadı, işine baktı, yoluna gitti. O adamı aynı günahı işlerken her gördüğünde tepkisiz kaldı. Bunun üzerine Allah Teala bu sebeple o toplumu helak etti. Bir yerde bir münker varsa o münkeri mutlaka ne yapıp edip en güzel tarzda ortadan kaldırmaya bakmak bir müminin asli vazifelerinden birisidir. Çünkü bizim marufu emretmek ve münkeri yasaklamak, münkerden nehyetmek bizim en temel, en asli vazifemiz. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnas te'murune bil ma'rufi ve tenhevne anil munkeri ve tu'minune billah. Marufu emredecek ve münkeri yasaklayacak kuvvete, yetkiye, iradeye sahip olmamız lazım. Ayet-i kerimenin ifadesine iyi dikkat etmek lazım. İyiliği tavsiye etmek diye tercüme edilen şey münker, e, marufu emretmektir. İyilik maruf değil, tavsiye de emir değil. Öyle bir e, izzette, öyle bir güçte olacaksınız ki, olmalıyız ki marufu emretmeliyiz. Emredebilmeliyiz yani. Ve gene öyle bir güçte, kuvvette, yetkide olmalıyız ki münkeri de nehyetmeliyiz, yasaklamalıyız, ortadan kaldırmalıyız. İslam toplumunun, Müslümanların oluşturduğu toplumun en bariz vasfı budur. Bugünün kavramlarıyla bu çatışabilir mi? Çatışabilir, evet. Hiçbir müminin onun bireysel özgürlüğüdür diye kardeşinin günah işlemesine tepkisiz kalması mümkün değil. Onu tutup etrafında dolaştığı ateş çukurundan çekip almak lazım. Dolayısıyla modern hayat tarzıyla İslami hayat tarzı, kavramlar, telakki biçimi, tasavvur birbiriyle taban tabana zıtlık arz eder bir noktaya gelmiş günümüz dünyasında. Bu hususlara dikkat etmek lazım.